Şimdi buradan bakarsak, hani buraya kadar anlatılanlarla bakarsak, yapay zeka ve insan zekası arasında radikal fark şu. Yapay zeka yanlış karar verebilir, doğru karar verebilir ama bir rasyoneli vardır. Bir rasyoneli öğretiyorsunuz ona. Girdiği veriyorsunuz, çıktı bu. Yanlış olabilir. Hani rasyoneli tam modelleyememişsinizdir. Ama ne öğrendiyse ona uygun davranır. İnsan hiç böyle değil. Yani insana siz öğretin istediğiniz kadar, bilmeyenimiz yok. Yalan söylemek yanlış bir şey. Ama biz yalan söyleriz. Hem de ciddi yalan söyleriz. Yani aşık değilizdir, aşığız deriz ya da tam tersini deriz yani. Ama aslında biliriz yaptığımız şey çok yanlış ve yine de yaparız. Çünkü biz aslında bir durumda bir sürü rasyoneli tetikliyoruz. En son kararı da kişiliğimiz veriyor. Üst yapı, üst kimliğimiz veriyor. Aşağıda bir sürü karar. Onun yanlış olduğunu da biliyoruz. Kırmamak lazım ama şimdi de söylememek lazım falan filan. En son kişiliğimiz, o üst yapımız devreye giriyor. Budur diyor ve onu uyguluyor, çıkıyor. Alttakilerle her zaman uyumlu olması da gerekmiyor. Biriyle uyumlu, biriyle çelişik olabilir. O yüzden bunlar birbiriyle rekabet edebilir yaklaşımlar değil bir kere. Hani insan zekasının rasyonelini bazen insanın kendisi 80 yaşında anlıyordur bence. Bu da benim 80 yaşıma gelirsem eğer ya anlaşılıyormuş mu diye düşünmek istediğim konulardan biri. Şimdi yapay zekanın bu anlamda faaliyetlerine bakarsak kimse tak ben optimizasyon yapacağım sistemimde falan diye başlamıyor yani. Ki optimizasyon şu an pek çok sistemde yapılıyor falan da değil. Önce herkes şuna dönüyor. Bilgi sistemlerimde ben bugüne kadar iyi kötü dediğim, başarılı başarısız dediğim işlerde benim bilmediğim neler olmuş, şu veriye bir bakalım ki ben bu sonuçlara ulaşmışım diye aslında analitik bir çalışma yapılıyor. Bu analitik çalışma eğer sizin bilgi sistemleriniz üzerinde bir sonuç verirse bu sefer diyoruz ki bak böyle yapınca böyle oluyor, o zaman şöyle yaparsan şöyle olacak demeye başlıyoruz. Ondan sonra da ne yaparsam ne olur demeye başlıyoruz. Ondan sonra da bütün ekosistemi değiştirip ben acaba şöyle bir firma olsaydım, böyle bir ürün satıyor olsaydım ben ne olurdum demeye başlıyoruz. Dikkat ederseniz bu hep geçmişi anlarsan geleceğe karar verebilirsinin makinalar tarafından aşama aşama hayata geçirilmesi şeklinde ifade edebilirim.
Ve biz bunu her şey üzerinde yapabiliyoruz. Yani şu an kullanılan yazılım ve donanım altyapılarına bakarsak videolar, resimler, her boyutta, yani kızılötesi kamerayla çekilen çekilmeyen, kapalı mekan açık mekan kameralardaki bütün videolar, frame'ler, resimler, bütün yazılar, yani işte minik tweetlerinizden binlerce sayfalık romanlara ve raporlara kadar bizim için her şey şu an vektörleştirilebilir. Bu da demektir ki yapay zeka girdisine dönüştürülebilir. Hani işte bir resimden neyi çıkarıyoruz dersek, işte köşesi, kenarı, ton değişimleri, yüksek düşük ton değişimleri gibi filtrelerin hepsini çıkarıyoruz. Metinde neyi çıkarıyorsunuz derseniz, vallahi kullandığınız bütün kelimeler. O kelimelerden zaten şeyi yakalayabiliyoruz. Aynı kişidir, farklı kişidir, bunun bu konuyla alakası yok gibi. Bununla da ilgili belki duymuşsunuzdur. İşte aslında Harry Potter'ın yazarı olan kadının başka bir kitabın daha yazarı olduğunu yakalayan bir yapay zeka algoritması oldu mesela. O da kabul etti, evet bunu ben yazdım diye kabul etmek zorunda kaldı ki romanda inanılmaz yakalarsınız. Çünkü roman gerçekten yazara çok spesifik ve çok uzun bir dokümandır. Kimseyi romanla kandıramazsınız. En zor nerededir onu söyleyeyim, tweetlerde. Mesela şu an en çok uğraştığımız problemlerden biri bu tweetin sahibi görünen kişiyle tweet'i atan kişi aynı kişi mi? Hani ben hacklendim. Ben de diyebilirim. Ben hacklendim. Bu tweet'i ben atmadım. Ama çok seninkilere benziyor da denilebilir bir tarafıyla. Dolayısıyla bu küçülttüğünüzde veriyi orada biraz zorlanıyorsunuz ama büyüttüğünüzde örneğin dokümanların tamamını şu an yapay zeka ile bakmaya ve evet bu olmuş tamam complete ya da olmamış demeye çalışıyoruz. Örneğin hukuki dilekçelerde ya aslında daha önce şöyle verilmiş bir karar var ondan bahsetse miydin diyen tavsiye sistemleri yazıyoruz. Çünkü dava dilekçesi yazmak zaten zor bir şey. Belli bir outline'a göre doküman kontrollerini otomatik yapabiliyoruz. İlla bahsedilmesi gereken ama dokümanda bahsedilmemiş kesimleri otomatik işaretleyebiliyoruz. Bu doküman eksik diye gibi gibi örnekler verebilirim. Şuna gelmeye çalışıyorum. Bugüne kadar yazdığınız, imzaladığınız bütün raporlar, şirket içi güvenlik ve aynı zamanda dışı güvenlik kamera sistemlerinizin tamamı aslında sizin edinmek istediğiniz bilgiye ulaşmanızı sağlayacak girdiler olabiliyor ve bunların önünde şu an teknik teknolojik bir engel yok. O yüzden de artık otomatik sayıyoruz bu binanın günlük ziyaretçi oranı nedir diye mesela. Bu şeyde çok işe yaradı. Covid'de çok işe yaradı. Yani şu an doldu bu artık başka kişiyi alma demek. Covid'den önce hani binaya giren insanları niye sayıyoruz ki dediğimiz bir şeydi. Ama Covid'le beraber içeriye son 50.'yi aldın, 51.'yi alamazsın çıkana kadar ve bunu insana da bırakmıyorsunuz. Çıktı diyorsunuz, kapıyı açıyorsunuz. Bunu tamamen insansız yönetebiliyorsunuz. Şimdi bu model performans meselesinde bazı haberlere de çıkıyor. Biz de sizin gibi dinliyoruz o haberleri. Bu iş biraz sayıların dilinin tehlikeli olduğu bir alan da aynı zamanda. Şimdi duymuşsunuzdur Alan Turing. Turing testi diye bir şey var. Turing testi nedir? Bir kararı insan mı verdi, makine mi verdi ayırt edemiyorsan yapay zeka sistemin doğru çalışıyor. Turing testi bu. Yani siz bir MR'ı radyoloğun önüne koydunuz, işaretle buradaki beyin kanamasını dediniz, işaretledi. Bir de makineye işaretlettiniz. Sonra başka bir radyoloğa dediniz ki bunlardan hangisini makine işaretledi, hangisini insan işaretledi, ayır dediniz. Ayıramıyorsa yapay zeka sisteminiz nitel olarak doğru çalışıyordur.